Merhaba. Bu videoda satın almış olduğunuz web site paketini birkaç kolay adımda nasıl etkinleştirebileceğinizi izleyebilirsiniz. Etkinleştirme işlemini gerçekleştirmek için CD arayüzündeki Şimdi Etkinleştir butonuna tıklayabilir veya web tarayıcınızın adres satırına www.siteadi.com adresini yazarak ürün etkinleştirme sayfasına erişebilirsiniz. Bu sayfada Web site paketleri adlı menüyü tıklayarak bize sunulan paketlere erişiyoruz. Mevcut web site paketlerini gösteren bu sayfada satın almış olduğunuz web site paketine göre uygun paketi seçerek burada bulunan sipariş ver butonuna tıklıyoruz. Tüm paketler için yapılması gereken işlemler aynıdır. Örnek olarak kişisel site paketi satın almış olduğunuzu varsayalım. Bu durumda kişisel site paketi altında bulunan sipariş ver butonuna tıklıyoruz. Etkinleştirme işlemi 5 adımda gerçekleşmektedir. Şu anda ikinci adımdayız. Bu adımda domain yani site adı seçeneğini belirliyoruz. Alan adı seçenekleri bölümünde 3 seçenek bize sunulmaktadır. Burada yeni bir alan adı belirleyebilir, mevcut alan adınızı transfer edebilir veya mevcut alan adınızın isim sunucularını güncelleyebilirsiniz. Biz sıfırdan bir web sitesi kuracağımızı ve yeni bir alan adı tescil edeceğimizi varsayarak birinci seçeneği işaretli halde bırakıp almak istediğimiz alan adını yazıyoruz. Ve sorgula düğmesine tıklıyoruz. Tercih ettiğiniz alan adı eğer daha önceden tescil edildiyse burada görüldüğü gibi müsait değil diye bir uyarı çıkarıyor. Bu durumda tercihlerinizi değiştirerek yeni alan adı sorgulamaları gerçekleştirebilirsiniz.
Aynı şekilde alan adınızın uzantısını com, net, info gibi bu bölümden belirleyebilirsiniz. Tekrar sorgula düğmesine tıklıyoruz. Görüldüğü gibi demositeyapımı.com olarak belirlediğimiz alan adımız müsait ve alınabilir durumda. Bu durumda sepeti güncelle butonuna tıklayarak bir sonraki adıma geçiyoruz. Bu adımda bize siparişi onaylama sayfası gösterilmektedir. Bu sayfada bize aldığımız paketler ve ücretleri belirtilmektedir. Yapmamız gereken sadece ödeme düğmesine tıklayarak bir sonraki adıma geçmek. Bu adımda satın almış olduğunuz paketi kendi adınıza kayıt ettirebilmeniz için gerekli olan kişisel bilgileri girebileceğiniz kayıt formuna erişiyoruz. Öncelikle satın almış olduğunuz web site paketi içerisinden çıkan etkinleştirme kodunu indirim kodu bölümündeki alana giriyoruz. Kodu girdikten sonra hemen yanındaki ok işaretli mavi butona tıklayarak bir sonraki aşamaya geçiyoruz. Görmüş olduğunuz gibi ödenmesi gereken tutarın 0 lira olduğunu belirtiyor. Daha sonra gerekli kişisel bilgilerinize ait bölümleri dolduruyoruz. Bu alana mevcut ve kullandığınız ve geçerli bir email adresi belirtmek durumundasınız. Kayıt işlemi sonrasında web sitenize ait bilgiler bu verdiğiniz adrese gelecektir. Dolayısıyla bu adresin geçerli ve kullanılabilir bir email adresi olması gerekmektedir. Adres bölümünde adresinizi tanımlayabilir. Eğer adresiniz birinci satıra sığmazsa ikinci satıra devam edebilirsiniz. Şehir kısmında bulunduğunuz şehri yazıyorsunuz. Bölge eyalet kısmında Türkiye yani TR olarak belirtmeniz gerekmektedir. Posta koduna posta kodu numaranızı yazıyorsunuz.
<clears throat> Ülke kısmında bulunduğunuz ülkeyi tercih ediyor ve telefon numarasında size ulaşabileceğimiz bir telefon numarası veriyorsunuz. Şifre kısmında ise yönetim panelinize erişmek için gerekli olan şifreyi oluşturmanız gerekiyor. Şifreniz en az 6 karakter uzunluğunda rakam ve harflerden ve işaretlerden oluşabilir. Şifrenizi unuttuğunuzda tekrar geri alabilmeniz için gerekli olan güvenlik sorusunu tercih ediyoruz. Gizli cevap kısmına ise bu soruya sadece sizin bilebileceğiniz bir cevabı veriyoruz. Bu cevap soruyla alakalı olmayabilir. Alan adı kayıt sahibinin bilgileri kısmında herhangi bir değişiklik yapmıyoruz. Eğer eklemek istediğiniz herhangi bir ek bilgi varsa o bilgileri de bu notlar ve ek bilgi alanında belirtebilirsiniz. Ödeme şekli kısmında da herhangi bir değişiklik yapmadan kullanım sözleşmesini okudum ve anladım butonuna tıklayarak siparişi tamamla butonuna tıklıyoruz. Kayıt işlemimiz başarılı bir şekilde tamamlandığında erişeceğimiz bu sayfada devam et butonuna tıklayarak yönetim panelimize erişebiliriz. Satın almış olduğunuz hizmetlerin etkinleştirilmesi 24 saat içerisinde gerçekleşecektir ve kayıt esnasında vermiş olduğunuz mail adresinize etkinleştirme detayları ile ilgili bilgiler gönderilecektir. Herhangi bir soru, öneri veya isteklerinizle ilgili www.siteadi.com adresinden bize erişebilirsiniz. Etkinleştirme işlemimiz başarıyla tamamlandı. Bir sonraki videoda bilgilerinizi ve satın almış olduğunuz hizmetlerinizi yönetebileceğiniz bu müşteri panelini nasıl kullanabileceğinizi gösteren videoyu izleyebilirsiniz.